Eşler birbirinden habersiz akrabalarıyla görüşebilir mi? Bazen böyle aile içinde tartışmalar, kavgalar oluyor. Bacıngile gitmeyeceksin diyor kocası. İşte hanım diyor ki annengile gitmeyeceksin, o bana çok çektirdi diyor filan. Gidersen ölümü öp diyor. İşte yok işte şu olsun diyor, bu olsun diyor. Kardeşlerim, akraba ziyaretini men etmek haramdır. İster kadın olsun, ister erkek olsun. İster hanım olsun, ister kocası olsun. Kimse kimseyi birinci derece akrabasını ziyaretten men edemez. Bu men edeni de sözünü tutmasanız size günah olmaz. Yani hanım bana dedi ki, bak Allah'ını kitabını seviyorsan ben izin vermiyorum, ablangile gitmeyeceğim dedi misal. Ben Allah'ımı kitabımı sevdiğim için gitmeliyim. Çünkü Allah akrabalarla ilişkini kesme diyor. Allah'ın yapma dediği bir şeyi söyleyen birine itaat olur mu? Olmaz. İster hanım söylesin. E peki kocasının hanımı üzerinde hakkı yok mu? O benim verdiğim yemekle işte benim getirdiğimi yiyor, benim getirdiğimi giyiyor. Öyleyse hanım benim dediğimi yapacak. Hayır. Müslümanlar, bir defa erkeğin hanımını yedirmesi, içirmesi onu alacaklı durumuna geçirmez. Bunu iyi bilin. Bak bunu iyi öğrenin. Erkek nikah kıymak suretiyle o kadınla nikah devam ettiği müddetçe onu yedireceğine, içireceğine, elbise alacağına toplum içerisinde ortalama bir halde gelirine göre onun ihtiyaçlarını göreceğini üstlendi zaten. Yani erkek hanımına bir elbise almakla kadının ona minnet duymasına gerek yok. O onun vazifesi zaten. Biz, devlet bize maaş veriyor. Allah devlete, millete zeval vermesin diyelim. Bir yerde memuruz, bir yerde işçiyiz. Devlet bize maaş veriyor. Biz ne karşılığı alıyoruz bu maaşı? Yaptığımız bir işin karşılığı değil mi? Evet. Hanımefendiden nikah kıymak suretiyle Allah evin geçimini erkeğe yüklemiştir. Erkek bir ayrıca alacaklı değildir. Bu sevaptır erkek için. Ailesine rızık kazanmak helalinden. Ama akrabasını, anangile gitmeyeceğim bak hanım, sende hakkım var, yedirdiklerimi haram ederim, edemez. Etse de boşa gider. Erkeğin öyle haram etme yetkisi yok. Ben sana verdiğim, yedirdiğim her şeyi haram ediyorum. Hadi oradan. Boş laf. Erkeğin öyle haram edemez bir şey. Niye? Zaten nikah kıyarak sen onu geçindireceğim dedin. Haram etme hakkın yok.
Dolayısıyla akraba ziyareti Allah'ın emri olduğu için kadın olsun erkek olsun akraba ziyaretine engel olamaz. Ama evde böyle didişmeyle yürümez, gizli tutmak lazım. Eğer rahatsız oluyorsa onun kalbi yumuşayıncaya kadar gizli görüşebilirsiniz. Yani kardeşlerim, erkek evini geçindirmekle yükümlü olduğu için hanımına harcadıklarından dolayı bir alacaklı değildir. O Allah'ın emri, peygamberin kavli üzerine nikahlandığımız andan itibaren hanımefendiyi geçindirmek, çocuklarına yedirmek, içirmek, toplumun ortalama gelir durumuna göre e beş bin lira maaş alan adamın imkanı başkadır. bin beş yüz lira maaş alan insanın imkanı başkadır. Herkes gücü kadar evine, ailesine bakması görevi zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.